Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Ve 14 Mart haftası burç enerjileriyle buradayım. Terazi burcuyla devam edeceğim. Bu videoda terazi, akrep ve yay burcu yer alacak. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Ay burcu, güneş burcu, yükselen burcu, terazi olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sevgili Terazi burcu arkadaşlarım, çok dengeli bir haftada devam edeceksiniz sizler. Ne olursa olsun geçmişi geçmişte bırakacağınız, daha da güzel bir şekilde maddi manevi olarak, aile olarak dengeli hareket edeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Bir şeye çok sevinip bir kutlama yapacak olanlarınız var. Bir kutlamaya katılacak olanlarınız var. Ve aynı zamanda evliliğe ilk adım atacak olan kişiler var bu hafta Terazi burcunda. Arkadaşlar miras gündeminiz olacak. Miras gündemiyle ilgileneceksiniz. Ve çok dengeli, çok mutluluk verici bir paylaşım olacak diyelim sizlere. Ve şunu söyleyebilirim ki özellikle ilişki noktasında, ilişki konusunda yüz yüze gelme, yan yana gelme, evliliğe ilk adım atma, bir küslük varsa barışma gibi durumları da tamamıyla Terazi burcu bu hafta dengeye oturtacak olarak görünüyor. Bir yerden yüklü bir maddiyat bekleyen Terazi burcu arkadaşlarım, o maddiyatı da sizler bu hafta elde edecek olarak görünüyorsunuz. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise onun gündeminde kesinlikle sen arkanı dönme, ben her şeyi hallederim modunda. Çünkü aklınızdaki kişilerde sizi üzen, üzdüğünün muhakemesini yapıp pişmanlık yaşayanlar var arkadaşlar. Hani ben pişmanım deriz ya, aynen de aklınızdaki kişide durumlar bu şekilde. Ve size bir adım, bir eylem, bir hediye ile bir çiçekle kapınıza gelme gibi bir gündem yaşayacaksınız bu hafta. Kimi bekliyorsanız, kim tarafından incinip kırıldıysanız böyle bir gündem yaşayacaksınız. Barışmak adına yanınıza, kapınıza gelecek ve gönlünüzü alacak olarak görünüyor. Ama öyle böyle bir geliş değil, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde, ikna edici bir şekilde gelecek, bilginiz olsun. Enerjinize baktığım zaman arkadaşlar, sizin enerjinizde daha hayattan çok şeyi öğreneceğim dediğiniz bir gündem.
Ve diyeceksiniz ki ben beni Yaradan'a inanıyorum, meleklerine inanıyorum, duaya, meditasyona, kendime, kendi yüreğime, kendi gücüme sığınıyorum diyeceksiniz. Enerjiniz bu şekilde olacak. Hani beklenti içinde değilim, beklentim sıfır. Ben ne yapacaksam, gücüm neye yetecekse onu yaşayacağım diyeceğiniz bir enerjide olacaksınız. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise çok profesyonel bir şekilde sizden yardım isteyecek olanlar var. Suç ne kadar büyükse ya da kırgınlık ne kadar büyükse o kadar profesyonel bir şekilde yaklaşım enerjisinde olacak. Ben ne yapmalıyım kısmına geldiğimiz zaman kart size der ki mucizeye inan. Çünkü bu hafta seni bir mucize bulacak. Birlikte, beraberlikle, aile saadetiyle hayal ettiğin şeylerin birini muhakkak ki bu hafta yaşayacaksın sevgili terazi burcu arkadaşım. İş, meslek, kariyer kartıma baktığım zaman çok çevik bir çalışma döngün var. Çok erdemli planlar içerisinde çalışma gerçekleştireceksin ve bolluğu, bereketi, rahatlığı hissedeceğin bir hafta yaşayacaksın. İşaret kartıma baktığım zaman 13 numaralı kart der ki her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Ne olursa olsun karanlığın içinde bir ışık var, bunu hiçbir zaman unutma. Ve her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir aslında. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata mutlaka döneceksin, bunu unutma diyor kartınız sizlere sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Bu da nedir? Hani bazen deriz ya, iliklerine kadar yaşarsın, kül olursun ama sonra anka kuşu gibi yenilenirsin. Hayata umutsuz bakan, ilişkiye, yeni bir aşka umutsuz bakan terazi burçları içindi bu notumuz sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki Akrep Burcu'yla devam edeceğiz şimdi. 14 Mart haftasında bakalım Akrep Burcu'nu neler bekliyor. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Akrep olan arkadaşlarım. Hadi gelin bakalım. Bir fırsat istiyorsunuz. Kimse beni anlamıyor diyorsunuz. Ne olursa olsun ben bir fırsat gözetiyorum. Bir fırsat istiyorum ama kimse beni anlamıyor. Kimisi adım atmak adına, kimisi hayallerinin peşinden koşmak adına. Adım bekliyorsunuz, adım atmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle bir tutukluk var. Yalnız bu hafta bu tutukluğu aşıyorsunuz. Bilin ki kimse sizi anlasa da anlamasa da hayata küsmeyin. Şöyle bir başınızı kaldırın. Çünkü bazen fırsatları siz de göremiyorsunuz. Hayata küsünce, geriye çekilince göremiyorsunuz. Bu hafta sevgili arkadaşlar adım atmaya dair aşkta da olabilir, hayallerin peşinde gitmekte de olabilir, iş yönünde de olabilir.
Bir fırsat elde edeceksiniz. Kızgın olduğunuz kişi ya da kişiler var. Hani böyle bazen deriz ya, ben bunu yapacağım ve kendimi ispatlayacağım dediğiniz ne varsa sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, bu hafta bunu yapıp o dediğinizi onlara göstereceksiniz. Yeşereceğiniz bir başlangıç var bu hafta. Ya aşkla ilgili ya hedeflerinizle ilgili. Ama o fırsatı değerlendirip o adımı atıp o yeşermeyi de yaşayacaksınız. Ne olursa olsun sizi anlamayan insanlara kırgınlığınız devam etse de siz o yolda nasıl derler, adım adım dört dörtlük kendinizden emin bir şekilde ilerleyeceksiniz. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise o bir çocuk mutluluğu, çocuk gündemi, çocuk sevinci yaşayacak. Ama ne olursa olsun hayatımın içinde sen ol. Evli olup çocuğunu öne sürerek barışmak isteyenler olacak. Evli olmayıp senden ben çocuk sahibi olmak istiyorum diyenler olacak. Ve ne olursa olsun siz nasıl özellikle de hayatınızdaki kişiye dair sen beni anlamıyorsun diyorsanız o da aynı şekilde sen beni anlamıyorsun diyor. Ama bu hafta ondan gelen bir adım, sizden giden bir eylem, karşılıklı bir şekilde birbirinize yaklaşmayla siz haftayı çok güzel bir şekilde sonuçlandıracaksınız sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, özellikle evlilikte ve ilişkide. Enerjiye baktığım zaman sevgili arkadaşlar, ne olursa olsun girişimler istiyorsunuz ama bir yokluk bilinci içerisinde öyle bir enerjide olacaksınız. Bir tık daha güç, bir tık daha umut ve ayağa kalkın derim sizlere. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise ne olursa olsun ben seninle bu bağlantıyı, bu yeni başlangıcı, hayata yeni sayfayı açacağım. O enerjiyi kendimde hissediyorum diyeceği bir enerji içerisinde olacak aklınızdaki kişi. Ben ne yapmalıyım kısmına baktığım zaman Akrep Burcu için kartım der ki merkezde kal. Birçok insan tarafından tanınıyorsun. Yapmak ve yapmamak arasında kararsızlıklar yaşıyorsun. Bazen o minik ego öne geçiyor ve ne olursa olsun kararsız kalma. Yapman gereken noktalarda adım atmaktan geri çekilme diyor kartım sizlere. Ve sevgili arkadaşlar, iş, meslek, kariyer yönünde sizler bir ortaklık konuşması için ya da bir anlaşma, bir proje konuşması için bu hafta bir toplantı yoğunluğu ya da bir görüşme yoğunluğu yaşayacaksınız. İşte orada ana kraliçenin sözünü dinlemeniz lazım. Kendi annenizin de olabilir. Bu işten çok iyi anlayan bir dişil enerji de olabilir. Bir aile büyüğü de olabilir. Çünkü böyle talih tam etrafınızda dönüyor ve siz ona nasıl yaklaşacağınızı bilemiyorsunuz. Çünkü düşünceniz çok, uğraştığınız alanlar çok. Bundan sebep bir kişiden bir fikir desteği almanız gerekiyor olarak görünüyor. Ve Akrep Burcu'nun işaret kartına baktığım zaman 35 numara kartı birlik ve bütünlük der. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi.
Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar, dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun bu hafta. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanmak için iyileşme zamanın geldi diyor kart sizlere sevgili Akrep Burcu. Valla aslında çok güzeldi. Bazen olur hani insan hep yorgun olur, çok yorgun olur. Altından kalkamam dediğimiz durumlar olur. Ama tabii ki muhakkak orada aslında bir ışık, bir yol vardır. Yeter ki onu görelim, değil mi? Evet, Yay burcum. Sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bakalım 14 Mart haftası size neler getiriyor? Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yay olan arkadaşlarım. Ne derler? Şöyle bir öne doğru alalım sizi. <laughs> Sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Dengeyi sağlamakta biraz zorlanıyorsunuz. Çok güçlüyüm görüntüsünden asla geri adım atmak istemiyorsunuz. Ve ne olursa olsun fırsatları değerlendiririm, kendi kendimi yeşertirim, kimseye de ihtiyaç duymam diyeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Bazı noktalarda yüzünüze maske takıyorsunuz arkadaşlar. Bu da güçsüz noktalarınızda. Hani insan bazen düşüş yaşar ama onu karşı taraflara belli etmek, hissettirmek istemez ya. Aynen de bu modda olacaksınız. Böyle hayata çok ciddi bakacağınız bir hafta. Evlilik olarak olabilir. Her manada olabilir ama çok ciddi bakacaksınız. Hani böyle biraz lay lay lom değil de hayır bu şekilde dengesizim, daha dengeli, daha ciddi, daha fırsatları sımsıkı tutacağınız bir hafta sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Özellikle aşk ve evlilik yönünde olanlar sizler üzüldüğünüz noktadan yeşereceksiniz. Bunu da söylemek istiyorum sevgili Yay burcu arkadaşlarıma. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise çok gergin, deli gibi sosyal medyada sizleri takip ediyor. Ve ne olursa olsun biz bittik diyenler var. Ama o bitmişlikten anka kuşu gibi sadık, sabit, somut bir şekilde, ciddi bir şekilde kalkacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişilerin bazılarında da sevgili arkadaşlar böyle bir işten çıkmak gibi, iflas etmek gibi, bir ortaklığı bitirmek gibi durumlar yaşayanlar da var. Bu durumda olanlar da sizden çokça destek isteyecek. Maddi olarak değil ama yanında olmanız adına çokça yardım isteyecek, bilginiz olsun. Enerjinize baktığım zaman arkadaşlar sizin enerjinize yüksek benliğinizin size dediklerini yapacaksınız. Yani böyle iç sesiniz, yüksek benliğiniz size ne söylüyorsa o yolda ilerleme enerjisinde olacaksınız. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman güçlü ama size çok ihtiyacı olan bir enerjide olacak ve ne olursa olsun yıkımların altından kalkmak için birçok olay aklınızdaki kişi bu hafta çok yaşayacak.
Ben ne yapmalıyım kısmına gelince aslında Yay burcu çok da adanmışlık hissiyatı yaşamaz ama yine de şöyle bir uyarı var. Tabii ki kolektife yapıyoruz. Birebir uymaz. Demek ki bu mesajın da alınması gerekiyor. Adanmışlık hissiyatından vazgeç. Adanmışlık döngüsünden vazgeç. Ne olursa olsun kendi merkezinde kal. Kendi doğrularını gerçekleştir. Ama adanmış bir şekilde kesinlikle değil sevgili Yay burcu arkadaşlarım. İş, meslek, kariyer yönüne baktığımız zaman aşkla işini yapan yay burçları çok güzel bir döngüde ilerliyorsunuz. Grup çalışması yaşayacaksınız. Grup çalışması, grup anlaşması yapacaksınız. Ve ne olursa olsun özellikle de kedere bu hafta işte hiç yer yok sizde sevgili arkadaşlar. Peki bir numara yay burcum için dergi kartınız. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin diyor kart sizlere sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle görüşmek üzere. Bay bay.